Evlilik kader midir sorusu çok garip bir sorudur. Çünkü evlilik kader midir demek, Allah bu iki kişinin evleneceğini ezelde biliyor muydu demektir. Zira kader Allah'ın ilminin bir ünvanıdır. Evliliğin kader olmaması için Allah'ın evlenen o iki kişiden habersiz olması gerekir. Bu ise ilmi her şeyi, her mekânı ve her zamanı kuşatan Allah hakkında düşünülemez. O halde sorumuzun cevabı evlenmek elbette kaderdir olacaktır. Ancak burada iki farklı durum söz konusu olabilir. bir. Allah ezeli ilmiyle evlenecek kadın ve erkeğin kendi cüz'i iradelerini kullanarak birbirleriyle evlenmek isteyeceklerini bilmiş ve zamanı geldiğinde onların bu arzularını külli iradesiyle yaratacak olduğundan dolayı ezelde kader defterlerine birbirleriyle evleneceklerini yazmıştır. İlim maluma tabidir kaidesiyle bu yazı onların arzu ve iradelerine tabidir. Yani kader defterinde şunlar birbiriyle evlensin değil, şunlar birbiriyle evlenecek diye yazılmıştır. Elbette böyle bir yazı insanı zorlayıcı değildir. iki. Bazen de ya bir şükür ya da sabırla imtihan olmaları için kulun cüz'i iradesi karışmaksızın Allah iki kişiyi karşılaştırır ve onları birbirleriyle evlendirir. Eğer bu evlilik güzel bir evlilik olmuşsa bu kadın ve erkekten şükrün istenildiği bir nimettir. Eğer bu evlilik kötü bir evlilik olmuşsa bu evlilik sabrın istendiği bir imtihan olur. Erkek kadınla, kadın da erkekle imtihan edilir. Demek ki yapılan bütün evliliklerde kulların cüz'i iradeleri esas alınmamaktadır. Başka bir ifadeyle ihtiyari fiillerden olan evlilik bazen ıstırari fiiller gibi kulun müdahalesi ve seçmesi olmaksızın meydana gelir. O halde şu hükümleri birer kaide olarak bilmeliyiz. bir. Eğer kul bir şeyin olmasını ister ancak Allah onun olmasını murad etmezse o fiil vücuda gelmez ve meydana çıkmaz. Eğer vücuda gelmeyen bu arzu bir hayır ise kul niyetinin mükafatını görür. iki. Eğer kul bir şeyin olmasını ister, Allah da onun olmasını murad ederse o fiil vücuda gelir ve yaratılır. Bu fiilin yaratılmasına kulun cüz'i iradesi sebep olduğundan dolayı kul bu fiilinden mesuldür. Hayırlı bir işse mükafat, kötü bir işse ceza görür. üç. Kulun hiçbir müdahalesi olmaksızın Sırf Allah'ın dilemesiyle yaratılan fiiller. Bu tür fiillerde kulun cüz'i iradesi işe karışmaz. Daha önce ifade ettiğimiz gibi şükürle veya sabırla imtihan olmaları için Allah onu icat eder. İşte evlilik bazen ikinci gruba giren bir fiildir. Kulların cüz'i iradelerini kullanmaları neticesinde Allah istediklerini yaratır. Bazense üçüncü gruba giren bir fiil olur. Allah kullarının iradelerini karıştırmaksızın onları birbirleriyle evlendirir. Ancak her iki durumda da evlilik kaderdir ve Allah'ın ezeli takdiridir.